Aralarında 37 yaş fark olan çift nişanlandı. Ceherli, sosyal medya trollerinin sürekli kendisini rahatsız edip nişanlısının yanında torunu gibi durduğunu söyleyerek kendisi ile dalga geçtiklerini fakat trolleri hiç umursamadığını ve nişanlısı ile mutlu bir ilişkilerinin olduğunu söyledi. Ceherli'nin nişanlısı Kuran ise aralarındaki yaş farkına rağmen, Ceherli'nin genç bir ruha sahip olduğunu, özellikle cinsel yaşamlarının olağanüstü olduğunu söyledi. Çiftin tepki çekecek bir planları daha var. Kuran, hayranlarına cinsel içerikli sitede fotoğraf satmayı düşündüklerini söyledi. Dünyanın en ilginç çiftinin bu kararı da tepkiyle karşılandı. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.